Gençler merhabalar. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kimi desteklemeyi düşünüyorsun?
Ee, vallahi AK Parti'yi desteklemeyi düşünüyorum.
Erdoğan mı?
Evet.
Neden Erdoğan?
Ee, daha iyi olduğunu düşünüyoruz.
Daha iyi olduğunu düşünüyorsun.
Evet.
H D P'yi destekliyorum. Cumhurbaşkanımız olmadığı için bu sefer parti mesela şeyi öneriyor. C H P'yi, biz de C H P'yi.
Kılıçdaroğlu'na vereceksiniz.
Evet.
Siz kimi desteklemeyi düşünüyorsunuz?
Ben zaten C H P'liyim. <laughs> Gençlik kollarındanım sıkı.
Yedili koalisyonu mu desteklemem lazım yoksa normal Tayyip Erdoğan'ı mı desteklemem lazım?
Ben mi fikrimi söyleyeyim?
Ha, evet doğrudur. Sana söyle. Bunlar, bunlar alçak olmasalar, anladın mı, bu şekilde bu hitap ederler mi insanlara?
Sen kendi... Hı.
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan diyor.
Evet.
Tayyip Erdoğan destekleyeceğim. Ha.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde kimi desteklemeyi düşünüyorsun?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Evet.
Neden?
Bir de onu deneyelim.
Siz?
Ben de.
Siz de çok.
Evet.
Teşekkür ederim.
C H P.
Kılıçdaroğlu.
Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Buyurun. Cumhurbaşkanlığı seçiminde hangi adayı desteklemeyi düşünüyorsun?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Recep Tayyip Erdoğan.
Valla Tayyip Erdoğan'a vermeyeyim.
Vermiyorsun.
Yok.
Kime vereceksin dayı?
Kılıçdaroğlu'na He.
Kılıçdaroğlu. Niye Kılıçdaroğlu?
O biraz şey olsun.
O geçsin başa.
He, ha bakak onu. He, değişik olsun.
Teşekkür ederim.
Bir kişi de olmaz. Öyle değil mi?
Cumhurbaşkanlığı seçiminde hangi adayı desteklemeyi düşünüyorsun?
Biz Kemal Kılıçdaroğlu tabii ki.
Kılıçdaroğlu.
Evet.
Neden?
Çünkü değişmesi lazım yani. Bu sistemin değişmesi lazım bir şekilde. Artık yeni yüzler, yeni insanlar görmek istiyoruz. Bu sebepten dolayı yani.
Değişiklik şart diyorsun.
Evet, kesinlikle.
Kılıçdaroğlu, evet.
Biz de tabii ki Kılıçdaroğlu yani. Diyarbakırlı olarak Kılıçdaroğlu yani.
Diyorsunuz. Neden herkes Kılıçdaroğlu diyor?
E valla bizim e, Güneydoğu'nun oyları belli. Biz de buralı olduğumuz için tercihim ondan yana yani.
H D P'de zaten Kılıçdaroğlu.
Yani onu tabii ki onun da onun da etkisi var. H D P'nin de etkisi var tabii ki. Yani.
Selahattin Demirtaş kime dese ona vereceğiz.
Kılıçdaroğlu dedi.
Kılıçdaroğlu'na vereceğiz baba.
Aynen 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 aynen.
Üçünüz de mi?
Diyarbakır komple geneli yani ha.
Kemal Kılıçdaroğlu. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'na veririm.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu. Gençler küçük bir soru sorabilir miyim? Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kimi desteklemeyi düşünüyorsun? Var mı?
Abi ben direkt Muharrem İnce'yi destekliyorum.
Muharrem İnce.
Evet.
Neden Muharrem İnce?
Abi gençlere destek çıkıyor. O kadar.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde kimi desteklemeyi düşünüyorsun?
Erdoğan'ı.
Erdoğan'ı.
Yok yok, Erdoğan vermiyor, Kılıçdaroğlu'na veriyor.
Kılıçdaroğlu'na veriyorsun. Dayıcım merhabalar. Küçük bir soru sorabilir miyim size?
Buyurun.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde kimi desteklemeyi düşünüyorsunuz?
Kimi mi?
Evet.
Valla ben H D P zaten, H D P'çiyim zaten. Şu Cumhurbaşkanı olarak ben Kılıçdaroğlu. Tabii, tabii.
Neden peki?
Neden mi? Ya sen siz bilmiyorsun neden. Ha?
Ben size soruyorum. Sizin kendi kişisel
Ya memleket memleket bitti. Memleketi sattılar. Hepsi gittiler. Bir şey kalmadı ki ya kardeşim benim canım ya. Ya yirmi bir yıldır Allah aşkına bu Erdoğan ne yapmış Türkiye'de?
Bir şey kalmadı değil mi? Hepsi sattılar gittiler ya.
Vallahi yani biz kendi bölgemizde oyumuzu genelde kendimize veriyoruz.
Evet. H D P'de Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğini söyledi.
Büyük ihtimal ona veririz.
Kılıçdaroğlu'na vereceksiniz.
Evet.
Peki nasıl bir liderlik vasfı var? Kılıçdaroğlu'nda ne görüyorsunuz?
Yani ben öyle pek o anlamda bir şey düşünmüyorum ama herhalde bölgemiz için iyi olur diye düşünüyoruz.
Ben Erdoğan'a vereceğim.
Erdoğan'a.
He, ben Erdoğan'ı seviyoruz ya.
Neden Erdoğan? Yani sevmek yetiyor mu sadece?
Yetiyor bana. Yetiyor yetiyor. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Memnun musunuz?
Memnunum memnunum.
Ülkenin halinden?
Tabii tabii. Süperdi. Çok güzeldi.
Selahattin yok zaten ee, C H P destek veriyor, mecbur biz de evet, Evet.
Kılıçdaroğlu'na vereceksiniz.
Biz, biz Tayyip'e vereceğiz. Herkes Tayyip'e verecek.
Vermiyorum kardeşim.
Biz Tayyip'e veriyoruz.
Ben açık açık söyleyeyim. Ben Başkasına oy vermem.
Biz Tayyip'e veriyoruz.
Kardeşim ben oyumu C H P veriyorum. Kadar basit.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde kimi destekleyecek?
Bizim C H P'dir.
Kılıçdaroğlu.
Selahattin neyse o bize oyuz.
Selahattin Demirtaş'a vereceğiz.
Odur Selahattin.
O kimi destekliyorsa ona verecek.
Ha, doğruydu.
Abi H D P, H D P dese kime ver biz ona vereceğiz. Anladın mı?
Dayı, Cumhurbaşkanlığı seçiminde kimi desteklemeyi düşünüyorsun?
Mühim mi?
Seçimde.
Mühim mi?
Yani halkın fikri mühim bizim için. Halk ne düşünüyor?
Ben Kılıçdaroğlu'nu destekliyorum.
Kılıçdaroğlu'nu destekliyorsun. Evet. Peki neden Kılıçdaroğlu?
Diğeri yeterlidir. yirmi sene yaptı yeter.
Bir değişiklik olsun diyorsun.
Tabii.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde kimi desteklemeyi düşünüyorsun dayı?
Biz Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz.
Neden Kılıçdaroğlu dayı?
Çünkü biz Kürt olduğumuz için H D P'den yana onun için.
H D P kimi desteklese onu destekliyor diyorsun.
Evet, Mutlaka.
Bu kadar basit.
Evet. Başka hiç kimseyi desteklemeyiz.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Neden peki? Bir sebebi var mı?
Değişim şart.
H D P'yi destekliyoruz. H D P şu an eğer aday gösterme Kılıçdaroğlu destekliyor. Ben bir şey, bir şey soracağım. Herkes biz Erdoğan'a vermiyor. Bu adam nasıl kazanıyor o zaman?
Yani...
Nasıl kazanıyor o zaman? Herkesi biz vermiyor. Kimin adını açıklandı biz vermiyor. Seçim zamanında tak adam şey oluyor, sandıklayı patlatıyor. O nasıl oluyor?
Biz H D P'yi düşünüyoruz. Tabii H D P de C H P'yi düşündüğü için Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Kılıçdaroğlu'nu Peki Neden Kılıçdaroğlu?
evet.
Size çizgisi yakın geliyor mu?
Ya o değil de H D P hangisini derse ona vereceğiz.
H D P kimi derse onu destekliyor.
Ona vereceğiz, evet. Tabii yani şu an olmasa tabii son olarak Kılıçdaroğlu'nu düşünürüz yani.
Abicim sen kimi destekleyeceksin?
Biz H D P'yi destekliyoruz.
H D P'de Kılıçdaroğlu'nu destekliyor.
Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı seçiminde Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz.
Kılıçdaroğlu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya bir millet artık bir nefes alsın yani. Bir yirmi yıldır, yirmi bir yıldır bu iktidar yapmadığı şey kalmadı yani. Biz artık bir nefes alalım yani. Bir değişiklik olsun yani. Değil mi? Mesela yaşın kaçtır senin?
yirmi dört. Sen üç yaşında mısın, bu parti iktidarda. Yani bir değişim olsun istiyoruz. Budur yani. Değişim olsun, değişim özgürlük olsun. İnsanlar nefes alsın artık yeter.
Kılıçdaroğlu desteklemek istiyoruz.
Evet.
Tabii ki emek ve özgürlük bileşenlerinin e, görüşler doğrultusunda Kılıçdaroğlu'nu destekliyor.
Cumhurbaşkanı se- seçimlerinde her zaman desteklediğim Millet İttifakı'nı bu sene maalesef desteklemiyorum.
Neden?
Cumhur, Cumhur İttifakı'nı destekleyeceğim. Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Siz abi?
Ben de öyle.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Evet.
Neden Kılıçdaroğlu abi?
İnanıyoruz ki özgürlük, özgürlükler gelecek. İnsanlar rahatlayacak. Bu baskı bitecek. İnsanlar hep baskı altında yaşıyor. Gençlerin geleceği yoktur. Karanlık. Bunların hesabını kim verecek? İlla ki bunlar, bunun hesabını soracak onlar.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde hangi adayı desteklerim? Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceğim.
Erdoğan.
Cumhur İttifakı'nı destekleyeceğim.
Neden Erdoğan?
Neden Erdoğan? Bugüne kadar yaptıkları ortada.
Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz. Peki neden Kılıçdaroğlu? Çizgisini beğeniyor musunuz? Çok kısa açıklayabilirsiniz.
Ee, yani Vallahi artık hani birazcık memlekete hukuk dönsün diye Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğiz. Yani artık Erdoğan'ın yaptıkları belli. Bundan dolayı sadece Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceksin.
Kılıçdaroğlu.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde kimi desteklemeyi düşünüyorsun?
Kılıçdaroğlu'yu destekliyoruz. Evet.
Neden Kılıçdaroğlu?
Ya neden yirmi sene yeterdir? Bir asır, yarım asır gitti. Yeter, bu Türkiye'yi hep bir, bir kişi mi şey edecek, yönetecek? Yeterdir bize.
Sen daha kimi destekleyeceksin?
Aynı aynı fikir, aynı, fikir.
Aynı kişi.
Evet.
Teşekkür.
AK Parti.
Erdoğan.
Erdoğan.
Neden Erdoğan peki?
Bir tek o var zaten, başka kimse yok ki.
Şimdiki Cumhurbaşkanımızı.
Erdoğan.
Evet.
Neden Erdoğan?
Ortada ondan başka aday yok.
H D P'yi bir de Kılıçdaroğlu'nu seviyorum.
Kılıçdaroğlu. Neden peki Kılıçdaroğlu?
Ya o biz biz sol, sol solcudur onun için. Yani.
Abi Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Neden Kılıçdaroğlu abi?
Değişim.
Değişim şart.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Neden Kılıçdaroğlu abi?
Bu sefer onu deneyelim.
Deneyelim.
He, denemek için.
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Türkiye değişsin.
Değişim.
Değişsin.
Değişim şart.
Evet.
Şart.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Evet.
Neden?
Çünkü Demirtaş içeride olduğu için.
Demirtaş'ı çıkarır mı sence?
Yani çıkaracağım dedi, çıkaracağını da düşünüyoruz.
Sözünde durur diyorsun.
Durur. Biz güveniyoruz, altılı masaya da güveniyoruz. Artık yeter yani, bir şeylerin değişmesi de gerekiyor.
Değişim
O yüzden Kılıçdaroğlu'na oyumuzu veriyoruz.
Ben altılı masayı destekliyorum. Evet.
Kılıçdaroğlu yani.
Evet. Aynen.
Neden peki? Çizgisi size yakın geliyor mu?
Geliyor tabii ki. Çünkü koalisyonda herkes kendine çekmez. Ee, yani beraber bir karar verirler. Tek adam olduğu zaman her şeyi istediği gibi yönetebiliyor. O yüzden ben onları tercih ediyorum.
Parlamenter sistem daha iyi diyorsun.
Aynen.
Ee, kimi? Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Neden Kılıçdaroğlu?
Ya bir değişim olsun diye.
Bir değişiklik lazım.
Hı hı.
Sen abi?
Abi bence Tayyip Erdoğan, çünkü hakkı odur yani. Bu ülkeyi o bozmuşsa o yapar.
Abi Erdoğan'ı destekleyen başka Öyle.
Niye Erdoğan?
Allah onu başımıza eksik etmez.
Tayyip'ten başka başka biri var mı?
Dört tane aday var.
Diyorlar hepsi satlık insanlardır.
Nasıl yani?
Hepsi de hepsi de satlık insanlardır. Hepsi de satlıktır. Tek bir Tayyip Baba'dır. Başka yok.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Evet.
Neden?
Çünkü bizim partimiz aday çıkarmıyor. Biz de Erdoğan'ı indirmek için tek çare Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Sen de Kılıçdaroğlu dayı.
Evet.
Niye Kılıçdaroğlu?
Partimiz desteklediği için onu istiyoruz. O başa gelmesi daha güzel bir şeydir.
İyi diyorsun.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Neden peki?
E, çünkü adalet gelecek. E, bir şey olmaz abi, konuşma yapayım.
Kimi desteklediğini söylüyor sadece. Bunda bir suç yok.
Bir kimi Kılıçdaroğlu. Abi o taraf.
Teşekkür ederim. Sağ olun.